Sqadii karakterini ilk açtığım anı hatırlarım. Uzun soluklu bir serüvenimizin yeni videosuna hoş geldiniz dostlar. İtem upgrade yaptığımızı fark ettiniz zaten. Necro slotunu boş bulmuşken kaçırmak istemedim. Rova bıraktık. üç tane beş tane biraz epik çıkartmanın derdindeyiz. Yeni videomuz başlıyor. Yani K S'leşiyor olabiliriz ama burada bir de enteresan <laughs> şekilde sırt sırta verip P K atıyoruz dostlar. Gelen adamları bertaraf etmeye çalışıyoruz. Adam öldürüyoruz, vuruyoruz, kırıyoruz. Acaba bana heal atar mı lan düşmanım olarak? Kanka bir heal atsaydım. K S attığım adama kanka diyorum. Vallahi patates olacağız. Ölmedi mi o? Oğlum adam ölmemiş ha. Aha öldü. Tamam. Ton attım. <laughs> Kaç tane oldu? yedi epimiz var hala. Çöplerimizi satalım. Öyle oğlum. K S ayrı, kankalık ayrı. Savaş anında sırt sırta vermemiz lazım. Ya bir müddettir kendim kasıyorum. Keramet sanırım K S'deymiş. Hala yedi tane epik var. Bu arkadaş da gitti. Nereye gitti? O gelirse bu sefer bırakacağım slotu. O kassın, ben sıkıldım, benim için kafi. Zaten o yokken atmıyor ki bana drop. Onun şansından ben faydalanıyormuşum. Gene bir savaş mı? O zaman lojistik destek mi? Aylak ölürsen topumuzu öldürürler dedim. Ama ben sana bunu dedim lan bir git. Help, yanlış attım. Help Uranus. Altar'ın oğlu Tarhan. Kafe ar oğlum. Evladım. Az bir saniye. Aa ben adamı unuttum geride. Şimdi dostlar benim farmım bitti. Biz ne yapıyoruz olması gereken? Selamünaleyküm. Slot'tan çıkıyorum. Buyur. Gel. Oyun için gereksiz polemiklere gerek yok. Slot'u bir şekilde aldık. Kazandık. Şimdi bakın P M attık ve slotu saldık. Olması gereken budur. otuz yaşının üstündeki insanların bu tip davranışları, bu tip tutumları bana aşırı derecede tuhaf ve enteresan geliyor. Paranın yakıştığı adam Fresh Market'i sol tarafımıza aldık. Sqadii ne işlerin peşinde, Dorion'a neden geldik dostlar? Lucky'ye katılmıştık biliyorsunuz geçtiğimiz videolarda ve bir şeyler kazandığımız burada gözüküyor. Ama bu sayfa daha fazladır. Şimdi take all diyelim, bakalım üstlerimize neler geliyor.
Bir take all daha yapalım. Gayet güzel. Destruction'lardan iki, dört, altı tane gelmiş. dört tane Unique Rune, bir tane Arcana Scroll, dört tane de Onyx Kristal geliyor. Bu işten kim mutlu ayrılıyor? Evet. Çılgın Priest'imiz Plaket çok mutlu olacak bunları ona verdiğimizde. Craft Premium varken çok fazla farm atmanın da bir esprisi olmadığını düşünüyoruz tabii ki. Topladığımız malzemeler burada gözüküyor. Kurude taşları hariç topladığım şeyleri bin adete ulaştırdıktan sonra direkt plakete göndereceğim dostlar. Gold, Titanium, Zucchini, Paper, Cartcurt, Aspen, Birch tarzında şeyler bin adet olduğunda direkt plakete aktarıyoruz. Nakit akışımızı Craft Premium'un işte on on ikinci gününden sonra artık nakit gelmeye başlıyor. Şu anda toplama aşamasındayız. Etkinliklere kadar bulduğumuz her şeyi toplayacağız. Üzerimize de kayda değer güzel bir paranın olduğunu görüyoruz. Onu da birazdan çılgın pazarcımız Fresh Market'e vereceğiz. Bazı dostlarımız verme şu adama para diyeceksiniz ama arkadaşlar vermek zorundayız. Yani S S P, anklet aldık. Bunları alabiliyorsak sürekli para verdiğimizden kaynaklıdır. Ancient olma, düzden ol. Hadi adamım. Ya Ancient olma da düzden ol be kardeşim ya. Adımızı yazdırdık ama gene Ancient olarak grup zindanından takımımızı aldık. Orta Doğu Balkanlar efsane pazarcı, altmış tane bilgisayarla pazar yapan adam Fresh Market neredesin? Sqadii sana para getirdi, neredesin? Dur bakayım olduğun yerde bir ticaret. Al bakalım paranın en çok yakıştığı adam. Bu adama neden para veriyorsun diyorlar. Az önce açıkladık. Gene açıklayalım. Sürekli item ekliyoruz. S S P anklet aldık. Bu itemleri alabiliyorsak bu adama sürekli para verdiğimizdendir. Şimdi kristalin sonucuna bakalım. Hadi be, ne kapışma ama skor kırk dokuza kırk sekiz, elliye kırk sekiz. Böyle bir kapışma, böyle bir savaş ben kristal hayatım boyunca görmedim dostlar. Aşırı keyifliydi, aşırı eğlenceliydi. Kıyasıya geçti, kazanan biz olduk. Yani Proteinken böyle bir kapışma Inferno'da ben tarihimde görmedim dostlar. Skora bakar mısınız? Kıran kırana geçen efsanevi bir kapışmayla karşı karşıyayız. Şu skor bizim kazanabileceğimizi gösteriyor. Ama her an her şeyi değiştirebiliriz. Bak orada keskin son Mono'yu kesiyor. O zaman Sqadii'den de Mono'ya bir atak gelecektir. Skoru her zaman aynı seviyede tutmaya çalışıyorum çünkü. kırk dokuza kırk bir geliyor. Mage şimdi çekecek. Bir kişi geldi. İki kişi geldi. Hala zamanım var. Bir zıpladım.
Şöyle aldım kenara. Uzaktan darbelerle indireceğiz şimdi. Haydi, çok güzel. Aldım bir sayı daha, tamam. Ben üstüme düşeni yaptım. Şimdi bir kile bakıyor olay. O kill de benden geldi. Herkesin eline koluna sağlık. Mükemmel bir etkinlikti. elliye kırk üç kazanan biz olduk. Ne demiştik? Bu işin kazananı plaket olacak. Pazarına koyabilecek olduğu bir sürü materyali veriyoruz. elli yedi M'de parası varmış. Onu da alalım. Kaldığımız yerden şimdi videomuza devam edelim. Şöyle ufak çaplı biraz Archdemon farm atmak istedim. Hemen bir tane Warrior Radiant bot attı. S C'leri basalı elli altı dakika olmuş. Hiç baskın görmediysem on defa baskın gördüm. Ama hem zamanımızı hem nakdimizi hem vaktimizi bize geri kazandırdı. altmış altmış beş M civarında bir piyasa değeri var şu anda bu botun. Gayet güzel. İkiye böldüğümüzde otuz küsür M para kazanmış olduk. Günler öncesinde almış olduğum bir görev vardı. Öğlen saat on iki ile yedi arasında yüz kill. Golden Jade Chest. Bu görevimizi de tamamladık. Bu da bize ek gelir sağlıyor. Pumpkin etkinliği var. Pumpkin'e de ufaktan yine katıldık. Geçen gün kazandığımız şeyler vardı. Belki bugün de şansımız yaver gider diye düşündüm. Ortalık yangın yerine dönmüş. Pumpkinler ortada. Millet birbirini kırıyor. Ben burada Flamerock öldürmenin peşindeyim. Peki neden? Upgrade yapıyoruz ya. Golden Snake lazım. Vixen'lere henüz upgrade edecek psikolojiye sahip olmadığım için Golden Snake, Fast After, Minotaur tarzında itemleri upgrade ediyoruz dostlar. Vixen çıkarsa satarım, hiç gözünün yaşına bakmam. Bir yarım saatlik boş zamanım var. Yani yedi otuza kadar buradayız. Bakalım bir tane Vixen drop'uyla karşılaşacak mıyız? Lucky etkinliği varken geleni gideni biter mi bu slotun? Asla bitmez. Bir tane Golden Snake, bir tane Epic, beş tane Weapon Shard. Ya yeter, bu saatte farm atmaya çalışmak zaten saçmaydı. D V'de toplayıcılık yaparken grup zindanına tıkladım. bire sekiz gösteriyor. yirmi dört saniye önce tıkladık. Bakalım bizi içeri ne zaman alacak? Geriye kalan yedi kişi ne zaman gelecek? Titanium, Limestone, Mining, Goldore. Toplayalım. Biriktirelim. Bak burada da Epic S C var. Nereden kalma bilmiyorum. Şurada da bir gumul malzememiz var. Onları da atalım stoğa. Hocam selamlar. Elinde hiç Mage Lighting itemi var mı? Artı bir. Maalesef. Mage Lighting dediği ne ki? Ya Mage itemi olmadığı için direkt maalesef dedim. Bir de artı bir demiş. Ne yazıyor? War Sky on has successfully upgrade Soul Harvester artı on.
<laughs> Bir önceki videoda ben Golden Snake yedi bastığım için sevinmiştim değil mi? <laughs> Oha! Soul Harvester. Abi bastığı item şu değil mi? Bakayım. Soul Harvester artı on. Evet. iki yüz elli, iki yüz elli iki A P'si olan Warrior silahı. Bundan birine vurursa vurdu ayakta kalmaz oğlum, bu ne? Hayırlı olsun. Müthiş. İyi cesaret. Ama ondan önce herhalde bütün gezegeni yaktı. Şimdi sayfa tam göstermediği için size bunu gösteremem ama bütün server'ı yaktı ya. Ne kadar item varsa, artı sekiz, artı dokuz ne varsa yaktı. Sonunda da Soul Harvester artı on bastı. Allah helal olsun, diyecek bir şey yok. İyi cesaret. Çok uzun süre bir bekleyişin ardından grup zindanına girmeye hak kazandık. Erken saatlerde grup zindanını yapmak iyi oluyor. Bu aralar çok aksattım onu zaten. Çok girdiğim yok. Ama X P için yani en azından yüzde yüz atalım diye karakteri grup zindanlarını falan yapmaya özen gösteriyorum. Bir de umuttur. Hani belki bir item atar, bir takı atar, bir mutlu eder bizi diye ihmal etmemeye çalışıyorum. Koskocaman bir zindandan skill book. Sadece skill book. Olmaz böyle şey. Geçen gün yaptığımız artı yedi item basma upgrade'inin nimetlerinden faydalanıyor Sqadii. Plaketten üç yüz elli yedi M civarında bir para alıyoruz. İncik boncuk birkaç tane parçamız var. Bunları verelim. Plaketin pazarda durmasına her zaman sebebiyet verecek itemleri ona kazanmaya, kazandırmaya, tedarik etmeye devam ediyoruz. Güzel para ya. Uzun zamandır böyle yüklü miktarda para almamıştım. Burateanken eksik partiyle girdiğim oluyordu da Lunaskar'da da eksik partiyle girdiğime şahit oluyorum. Niye eksiyiz ki? Tıklayan bir sürü insan vardır. Aralardan bir tanesini de bizi partiye sıkıştırsaydı. Gear skoru düşük müşük fark etmez. Adam da kazanırdı bir iki tane gem falan ya. Bu eksik partileri bir türlü anlamadım. Neden eksiyiz ki? El Ahmet adam var sonuçta tıklayan. Birçok insan da almıyor. Hep Lunaskar kazanacak diye bir şey yok herhalde. Bak sekize bir yeniliyoruz. Oha ya, bu nedir dostlar? altı kişiyiz, yeniliyoruz ve yenileceğiz. Demek ki Inferno'yu kaybetmek Sqadii'nin işi. Ha, benim bulunduğum parti kazanıyorsa bir gariplik var demektir. Şöyle uzaktan gönül eğlendirelim. Bir D C'miz var. Gelir mi onu da bilmiyorum. Mageler beni çeker diye düşünüyorum. Vallahi kaybettik bak. üç tane green'den çıkıyoruz.
Sqadii Inferno'yu gene kaybediyordu. Da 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 dam. Bir müddettir Deadlord öldürüyoruz. Hatta geleli kırk beş dakikaya yakın oldu. Herhangi bir drop almadık. Handikapım artık videoya girmeden slota gelip yarım saat falan kasmak. Bir drop attığında göstermekti. Şu aralarda drop atması gerekiyor. Radiant olur. Exalted herhangi bir item olur. Çok fazlasında zaten gözümüz yok. Sadece isteğimiz emeğimizin karşılığını bir nebze de olsa bize versin. Moralimizi bozmasın. Sıkılana kadar buradayız. Saatler erken. Biz S C bitirdik. Belki bir S C D bitiririz. Onu gidişat gösterecek. Her kestiğin yaratıktan ulan acaba bir şey çıkacak mı diye şu bölgeye siz de bakıyorsunuz mu farm atarken? Her yaratıkta ekstrem bir heyecan yaratıyor. İkinci S C'lerimizden yedi dakikayı geride bıraktık. Şu saate kadar sadece bir tane Warsky aldık düzden. Exalted item henüz yok. Radiant'lar henüz yok. Bakalım ne zaman boy gösterecekler. Bu zamana kadar yaptığım en verimsiz Deadlord farmlarından biri oldu dostlar. İkinci saatimizin son beş saniyesi, S C'ler bitiyor. Bundan da bir şey atmazsa bugün külliyen sanki zarar yazdırdı diyebilirim. Çıkanları bir gösterelim. Şimdi bir tane Mage Radiant Helmet geldi. üç tane Epic bende var. Bir var Sky, işte Elite kıyafetler, Exalted Swiftblade. Mesela Exalted Hatred ya da Vixen de atabilirdi. Atmadı. Çok verimsiz geçti dediğim gibi. Yine pazara koyacağımız birkaç parça itemimiz var. Onun haricinde tırt ya. iki saat Deadlord Farm'ı şaşırttı beni. Başka zaman yine deneyeceğim. Ama bu kadar kötü geçebileceğini hiç düşünmemiştim. Evet plaket. Geldik gene senin yanına. Ne ara satmışsın bu kadar itemi? seksen üç M para veriyorsun. Al kardeş. Çok fazla bir şey yok ama pazarın boş durmayacağı şekilde sana gene ben itemler veriyorum. Onları da pazara koyuyorsun. Hızlıca satışını yapıyorsun. Hazır Global D V var. Şimdi boss altlarında falan acayip kill saydırırız. Bitirmemiz gereken bir kalep görevimiz var. Cumartesi günleri Global D V'sini her zaman sevmişimdir. Birçok görevimi çok hızlı yapmama olanak sağlıyor. Bu kadar kalabalığın içine girerseniz ama pamuk gibi doğrarlar sizi beyler. Az geri çıkın bakayım. Geri çık. Partiyi arkana al. Dostum öyle gelirsen yatarsın aşağı ama o kadar değil. Bakalım şu birlediklerimiz düşer mi? Mesela bu dostumuz düşer. Boss'un altını temizleyelim şimdi. Hi guys, biz geldik. Gençlik. O boss'u size yar etmezler. Ne hepiniz öleceksiniz. Böyle karınca kararınca bir parti kurdum. Frostron'da orta monodan şansa soru işareti çıktı. Eğer bir drop çıkarsa ben bu kadar arkadaşa nasıl pay yapacağım onu da bilmiyorum. Frostron öl artık. Bitsin şu eziyet, F P S kalmadı.
Çok hızlı oldu. İki görevi de bitirdik. Biraz X P kaybettik. X P yerine koyalım. Kalep görevimizin kağıdını da yerine attık mı? Ne kalıyor geriye? İncik boncuk görevler. Mesela ne? Bana diyor ki elli kişi öldür. Yok ya, bundan da uğraşamam. Başka ne yapabiliriz? Başka ne yapabiliriz? Yani şuna bir adım atabiliriz aslında. yüz kilimiz direkt para kazandıracak bir görev. O zaman kaçırmayız onu. Aynı videonun içinde bir kaybettiğimiz varsa bir de kazandığımız olsun. Grup zindanından gene tırtla ayrıldık. Ya skill book vesaire bir şey at bari. Hadi takı atmıyorsun, tamam onu kabullendik de skill book atmamak ne demek ya? Bak işte bundan bahsediyorum. Karanlık zindana giriyoruz. Bir tane relik, bir tane skill book atıyor. Devasa grup zindanı diye girdiğimiz yaratık. Coin atıyor, coin, pot bile yok. Çok enteresan. Bir gün alacağız dedik. seksen beş artı beş, doksan level olduk. Hala alamadık. Bu zindanı öbür solo zindandan daha çok seviyorum. Keşke burası iki defa yapılsa. Burası daha eğlenceli ya. Böyle daha seri gidiyor. Daha hoşuma giden bir zindan. Peki Undead bize ne verecek? Relic Upgrade Scroll atacak mı? Akıllarda deli sorular. Relic'ti, skill book'tu. Bunları kaçırmak istemeyiz. Geldim mi? Bak skill book. Şimdi ben solo zindanlarımı hızla yapmaya devam ederken ufak da bir bilgilendirme vereyim dostlar. Mikrofonu görüyorsunuz. Fifine çalışıyor. Fifine markasını hiç benden böyle bir talepleri olmadı ama ben buradan duyarmazlar da beni, yani muhtemelen izlemiyorlardır zaten de. Çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Yani adamlar var ya, elinden geleni yaptı. Ee, garantiye defalarca gönderdik. Gitti geldi, gitti geldi. Sonunda çalıştığını görüyoruz ama şöyle bir şey var. Sabah çalışmıyor bu. Öğlen de çalışmıyor. Allah'tan işten eve geldiğim saatlerde çalışıyor konumuna geliyor. Ne demek istiyoruz? Tam olarak şu. Sizinle de paylaşıyorum. Belki bilginiz vardır diye. Öğlen saat on altı çift sıfıra kadar bu çalışmıyor. on altı sıfır sıfır olduktan sonra çalışmaya başlıyor. Benim aklım mantığım almadı bu işi. Hatta gösterebilsem keşke. Elektrik volt değerimi sürekli anlık ölçen bir cihazım da var. Mesela iki yüz yirmi volt gelmesi gerekirken şu anda iki yüz yirmi dokuz geliyor. Bunun iki yüz otuz sekize kadar çıktığını da şahit oldum. Volt değeri hiç değişmiyor. Gündüz çalışmadığı saatlerde de değişmiyor. Ama bu çalışmamaya da devam ediyor. Çok ilginçtir. Çok şaşırtıyor beni. Zaman ayarı vesaire yok. Bu arada birden fazla bilgisayar var evde. Hepsinde deniyorum, çalışmıyor. on altı çift sıfır olsun çalışıyor. Ufacık da olsa bilginiz var mı bu konu hakkında? Benim aklım mantığım ermedi bu işe. Bütün solo zindanlarımı yaptım. üç skill book, bir relic upgrade, bir de epic upgrade scroll'dan hızlıca ayrılıyoruz. Şimdi kendime hadları atacağım. Orada merak ettiğim bir slot vardı. Kasacak olduğumuz slot Runic Golem dostlar. Burada Server'ın ilk başlarında level kastığımız dönemlerde yanlış hatırlamıyorsam Hot Red, Vixen, Arch Sword gibi ve Blue Wing gibi itemler attığını hatırlıyorum. Drop oranları ya da dropları değişmediyse hala attığını da düşünüyorum. O yüzden burada biraz zaman geçireceğiz. Runic Golem'de bakalım herhangi bir epic takı alabilecek miyiz? S C'ler alabilecek miyiz? Upgrade yapıyoruz biliyorsunuz. Kendi itemlerimizi kendimiz tedarik etmenin peşindeyiz. S C'lerimiz ve cüzi miktardaki Arch Sword tarzında itemleri kendimiz çıkartacağız. O yüzden Runic Golem'de test sürecimiz an itibariyle başladı. beş altı K civarında coin veriyor. Gayet güzel bir coin değeri. Deneyelim. Gel gelelim slotun bize ne bıraktığına. Ne kadar olmuş geleli? bir saat yirmi yedi dakika olmuş. Ortalama üç M nakit kasmış. Şöyle çok fazla olmayan bir çöp gelmiş. Tabii ki iki çara birden gitti. Bir de epik olarak sadece Arch Sword atmış. bir buçuk saatte vermiş olduğun şeye değer mi? Bence değmez. Abi. Çünkü harcadığım potlar, row süresi falan filan yok be kardeş. Sqadii gidiyor buradan. A P'si çok çok yüksek karakterlerle oraya gelip pek mana masrafı yapmadan ve daha az R P Rumble basarak belki slottan biraz faydalanabiliriz ama o kadar itemi alacağım da geleceğim Haddar'da Runic Golem mi keseceğim? O da ayrı bir konu. Çöplerine bakalım. Çöpleri de iki M veriyor dostlar. Yani beş M bu çarda, beş M diğer çarda, on M nakit, bir tane Arch Sword. Harcadığımız mana potları, R P Rumber'larda yanımıza zarar mı kaldı diyelim. Haddar, Haddar, Haddar. Sana ne zaman gelsem şu karakterlerle her zaman beni şaşırttın demiyorum. Hep zararla ayrıldım senden ya. O zaman bu videoyu kapatalım mı? Bence kapatalım. Bir dahaki videoda görüşelim. Kendinize iyi bakın. on bin abone işini ne kadar söylesek de unutuyorsunuz ama gene de söylemekte fayda var. Sqadii şimdilik kaçar.
One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. We had not been two weeks from shore when down on her a right whale bore. The captain called all hands and swore we'd take that whale in tow. Ah! Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and